Metropol T V'nin deprem özel yayınları devam ediyor. Ve şimdi de Denizli'nin Bozkurt ilçesindeyiz. Evet, iki bin on dokuz yılında altı şiddetinde bir deprem yaşanmıştı biliyorsunuz Bozkurt'ta. Ve o depremin yaralarını da Bozkurt Belediye Başkanı Birsen Çelik sarmıştı. E, depremi belki de e, en iyi hisseden, en çok yoğun hisseden ilçelerden birisinin belediye başkanının yanındayız. Ve kendisi de yakın zamanda e, Hatay'a gitti ve oradaki izlenimlerini bizlerle paylaşacak. Tabii Bozkurt tüm Türkiye'de olduğu gibi tek yürek oldu ve Bozkurt'ta hem vatandaşların hem belediyelerin katkılarıyla e, yapılan yardımlar da yine deprem bölgesine ulaştırıldı. Bunların hepsini konuşacağız. Bozkurt'tayız, belediyenin önündeyiz ve başkanımız Birsen Çelik bizlerle birlikte. Başkanım merhabalar diyoruz.
Merhaba.
Evet, e, tabii hiç kimse istemiyordu ama böyle üzücü bir olay yaşandı. Ve siz de depremin hemen akabinde ekibinizle birlikte oraya gittiniz. Tabii e, yine istemezdik ama iki bin on dokuzda tabii bir altı şiddetli deprem yaşandı. Ve oradan da biz tecrübeniz de var. O tecrübeyi de e, orada sahada da gösterdiniz. Neler söylersiniz?
Şimdi tabii ki herkese e, buradan depremde vefat edenlere başsağlığı diliyorum. Geride kalanlara da büyük bir sabır diliyorum. E, ne kadar e, ferasetli bir millet olduğumuzu aslında hep beraber gösterdik. Biz Bozkurt olarak da gösterdik. Depremin olduğunu duyduğumuz andan itibaren e, depremzedelere yardımla ilgili o kadar çok koştular geldiler ki onun için buradan önce ne kadar e, müteşekkir olduğumu belirtmem lazım. E, deprem olur olmaz e, biz hemen iki tır gönderdik. Oralarıyla e, irtibatımızı e, sağlamıştık. Neye ihtiyaçları varsa onları göndermeye çalıştık. E, tabii ki ilk aşamada gönderdiğimiz genelinde e, başkalarının da e, ihtiyaçları doğrultusunda hemen hemen aynı şeylerdi. Nelerdi bunlar? Çok yoğun bir soğuk olduğu için yoğun bir battaniye talebi vardı. Battaniyelerimiz gitti. E, kuru gıda gitti, çocuk bezi gitti, çocuk maması gitti, hijyen malzemesi gitti. E, yoğun bir şekilde çocuklarla ilgili botlar, montlar gitti. Hepsi e, birinci kaliteydi ve hepsi de hiç kullanılmamıştı. Daha sonra orada pek çok belediye başkanı arkadaşımız var. Biz istedik ki onlara spesifik yardım edelim. Neye ihtiyaçları varsa onları gönderelim. Ondan sonra öyle bir çalışmalara başladık. Örneğin Adıyaman'ın Gölbaşı Belediye Başkanımızla irtibata geçtik. Harmanlı Belediye Başkanımızla irtibata geçtik. Daha sonra Kahramanmaraş'ın e, Nurhak Belediye Başkanımızla irtibata geçtik. Dedik sizin neye ihtiyacınız varsa biz onları gönderelim. Ki e, çok iyi yaptığımızı biz orada e, Hatay'a gittiğimizde de gördük.
E, tabii ki ben eczacıyım. Orada çok yoğun bir şekilde e, ilaç kıtlığı vardı. Çünkü bütün eczaneler yerle bir olmuştu. E, Türk Eczacılar Birliği ve Denizli on altıncı Bölge Denizli Eczacı Odası o kadar koordineli, o kadar güzel çalıştı ki e, pek çok yerde sahra eczaneleri kuruldu. Pek çok yerde hangi ilaçlar eksikse o ilaçlara yönelik bir kampanyalar düzenlendi ve o ilaçları hemen yerlerine ulaştırdık. Ve e, bu arada e, bizden de çok büyük ilaç talepleri oldu. Nasıl ilaç talepleri oldu? Gittiğimiz Hatay bölgesinde tek ayakta kalan e, hastane Dört Yol Hastanesi'ydi. Pek çok hastane ağır hasarlıydı. Hastanelerde işlev yoktu. O nedenle bize istediler ki Dört Yol e, Devlet Hastanesi'nin ilaç kısmını bize bağlayıp e, oradaki ihtiyaçlara binaen biz bir tır ilacı kendi elimizle oraya teslim ettik. E, tabii belirttiğiniz gibi biz iki bin on dokuzda altı şiddetinde bir depreme maruz kalmıştık. Daha sonra bir proje geliştirmiştik. Afete hep hazırlı olmak, hazırlıklı olmak lazım. Çünkü afet değildir insanı öldüren, hazırlıksız olmaktır. Depremde deprem öldürmez insanı, bina öldürür. Orman yangınında da bu böyledir, selde de böyledir, pek çok afette böyledir. O nedenle biz bir proje hazırlamıştık. BOZKURT Afete Hazır Projesi. Bu projede e, ortak çalıştığımız pek çok e, hem S T K hem devlet biriminden e, sertifikalı e, bir insanın nasıl afetten kurtarılacağıyla ilgili e, programlara dahil olduk. Ve şuna da dahil olduk, bir afet konteyneri oluşturduk. Başımıza gelmeden her türlü e, teçhizat bizim elimizde olmalıydı ki başımıza geldiğinde eyvah demeyelim. O nedenle orman yangını da gelse başımıza, başımıza sel de gelse, başımıza deprem de gelse ilk etapta ne kullanacaksak bunları biz e, afet konteynerimize koymuştuk zaten. Bu bizim için çok iyi oldu. O afet konteynerindeki bütün aletleri, edevatları, hiltileri, e, elektronik aletleri, oradaki e, termal uyku tulumlarını, oradaki yanmaz, yapışmaz eldivenleri, yani aklınıza ne gelirse hepsini hemen yükledik, hemen afet bölgesine kendi ellerimizle teslim ettik. Tabii bir de ekipman meselesi. Başımıza gelince insan ekipmanın ne kadar önemli olduğunu anlıyor.
altı tane e, ekipten arkadaşımızı, afette yardımının nasıl yapılacağını bilen arkadaşımızı hemen deprem bölgesine götürüp deprem bölgesinde bir fiil bu çalışmalara dahil ettik. Keşke başımıza hiç böyle bir şey gelmeseydi ama geldi. Gelince yaraları da sarmamız lazım. Orada e, gördüğümüz Türkiye'nin dört bir yanından herkes elini taşın altına koymuş. Gerçekten e, büyük bir devletiz, büyük bir milletiz. Bunu anladık orada. Tabii organizasyonsuzluk çok fazlaydı. E, neyin nereye gideceğini gösteren ekipler çok azdı. E, bizim Allah'tan gittiğimiz bölgede kendimizin organize olduğu bir bölge olduğu için elimizle koymuş gibi her şeyi hallettik. Ee, biz hep düşünmemiz lazım. Eğer daha önceki Düzce depremi, eğer daha önceki Elazığ depremi bize ders olmadıysa daha ne ders olsun? Yerel yöneticiler olarak, mühendisler olarak, müteahhitler olarak hepimiz birbirimizden kopmayan bir bütünüz aslında. O nedenle biz hemen e, depremden sonra zaten bu çalışmalara başlamıştık. Biz hemen yapı stoğumuzu belirlemiştik. Bu yapı stoğundan sonra e, bu yapılarla ilgili neler yapılacağıyla ilgili bir yol haritası çizmiştik. Şimdi anladık ki biz gerçekten çok doğru bir yoldayız. Gelir gelmez hemen e, Pamukkale Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Fakültesi ile görüşmelerimizi yaptık. Gelir gelmez hemen Denizli İnşaat Mühendisleri Odası ile görüşmemizi yaptık. Ve Bozkurt olarak e, en azından kendimiz bir daha böyle bir e, deprem ya da bir başka afet başımıza geldiğinde hazırlıksız olmamak için ve can zayiatımızın minimum olması için ya da sıfır olması için neler yapmamız gerekiyorsa hemen kolları sıvadık. Pazartesi itibariyle, yani dün itibariyle hemen çalışmalara başladık.
Evet. Peki başkanım, tabii az önce biz buradayken de depremzedeler peyderpey gelmeye başladılar. Tabii kaymakamlık da bir yandan onları kayıt altına alıyor. Ama siz de yardımlar da yapıyorsunuz. Şu an itibariyle e, Bozkurt'ta kaç depremzede var ve onlar için neler yapılıyor?
seksene yakın depremzedemizi getirdik. Kendimiz de getirmiştik zaten. Genelinde Malatya bölgesinden ve Hatay bölgesinden gelen arkadaşlarımız var, vatandaşlarımız var. Yarın itibariyle Adıyaman bölgesinden de geleceğini öğrendik. Genelinde gelen arkadaşlarımızın, gelen vatandaşlarımızın çoğu burasıyla bir bağı olan vatandaşlar. Nasıl derseniz, örneğin E, oğlu burada uzman çavuş olarak ilçe jandarmada çalışıyor. Diyelim ki onlar e, Malatya'da e, ikamet ederken e, tamamen evleri hasar görmüş, enkazdan da sağ olarak çıkmışlar. Onlar geldi ve buraya yerleştirdik. E, her türlü e, ihtiyaçlarını da karşıladık. Ee, daha sonra yine bir öğretmen arkadaşlarımız geldi. Daha önce buradaki e, meslektaşlarıyla e, bir uzaktan bağı varmış. E, Bozkurt'a gelmek istediklerini söyleyince tabii ki kapımız açık dedik. Onları yerleştirdik. Ee, yarın gelecek olan e, vatandaşlarımızdan bir tanesi bizim burada e, Sivil Havacılık Meslek Yüksekokulumuz var. E, orada öğrenciymiş, e, evleri yıkılmış e, ve kayıp, ağır kayıpları da var aile içinden. Buraya gelmek istediklerini söylediler. Onların evleri hazırlandı. Bu şekilde e, tabii ki yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Dil, dilerim ki sarabiliriz. E, çünkü olan oldu. Bundan sonra artık bir daha olmamasıyla ilgili, bir de kalanları rahat ettirmekle ilgili her türlü görevimizin başındayız ve yapıyoruz.
Peki efendim, bir yandan tabii yardımları da kabul ediyorsunuz. Hem belediye olarak siz de hazırlıklar yapıyorsunuz. E, deprem bölgesine olan yardımlar da devam edecek değil mi?
E, tabii ki devam edecek çünkü e, pek çok şey e, zamanla çoğalarak gidecek. Örneğin biz oradayken e, gıda yardımına gerek yok denmişti ama dün tekrar bizim geldiğimiz bölgeyle görüştüğümüzde gıda yardımlarını tekrar almaya başladıklarını söylediler. Yoğun bir şekilde e, soba gönderiyoruz. Dün soba gönderdik Kahramanmaraş bölgesine. E, odun ve kömür sobası gönderdik. E, ısıtıcı gönderdik. Isıtıcılar genelinde tüplü ısıtıcı. Çünkü e, normalinde biliyorsunuz çadırın içine soba kurmak zor olacağı için ya da elektrik hala verilemediği için elektrikli ısıtıcılarla ilgili problem çıkmıştı. Onları gönderdik. E, yakacak çok büyük sorunmuş. Onu çözmeye çalışıyoruz şu anda. E, şimdi talepler doğrultusunda örneğin bugün gelen son talep tetanoz aşısı, kuduz aşısı e, ve Vicks pomattı. E, Bunlarla ilgili çalışmalar başladı. E, Yarın itibariyle Denizli Eczacı Odası tekrar büyük bir e, ilaç göndereceğiz onlarla beraber. Ve orada çalışacak olan meslektaşlarım da üçer gün, üçer gün nöbet halinde gidip geliyorlar. Çünkü yoğun bir şekilde de bunları orada tasnif edecek hastalara ya da depremzedelere ulaştıracak olan iş gücüne de ihtiyacımız var. O nedenle buradan da yaklaşık Götüreceğiz. Üç gün kalacaklar, tekrar geri getireceğiz. Bir on beş tane daha meslektaşımızı bu şekilde nöbet usulü e, götürüp getireceğiz.
Peki başkanım, tabii iki bin on dokuz yılında e, depremi yaşadınız ve hemen ardından tabii Allah'a şükür çok büyük zayiat da verilmedi Bozkurt'ta. Ama ondan sonra tüm önlemlerinizi aldınız. E, depremi yaşayan ve hemen akabinde e, bundan ders çıkararak e, böylesine e, projeler üreten bir belediye başkanı olarak buradan belediye başkanlarına veya sivil topluma nasıl bir mesaj verirsiniz?
Şimdi tabii ki e, belediye başkanları da e, imarın başında oldukları için e, hemen e, günah keçisi ilan edilirler diye düşünüyorum ama bizler önümüzde bir mevzuat var. Bir e, imar mevzuatı var. Bunun dışına çıkamayız. Hele de e, doksan dokuz depreminden sonraki deprem mevzuatı aslında bizim yol göstericimiz. Ama İnşallah bir daha başımıza imar barışları gelmez diyorum. Yani hiçbir belediye, hiçbir yerel yönetici e, imar barışını tasvip etmez ve istemez. Düşünün siz üç katlı statiği olan bir bina yapıyorsunuz. Bunu belediyeden olurunu alıyorsunuz, e, ruhsatını alıyorsunuz, binaya giriyorsunuz. Sonradan üstüne bir kat daha çıkıp devletle barışıyorsunuz. Oysa o binanın statiği üç kattı. Ve o bina ne oluyor? Bir mezar oluyor. Yani para kazanma hırsı hiçbir zaman can hırsının önüne geçmemeli. Bunlar artık bizim gerçekten e, başımıza ders olarak kalmalı ve biz bu derslerden gerçekten e, bir kere daha düşünüp ona göre işler yapmalıyız.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Ee, bir daha böyle şeylerin başımıza gelmemesini diliyorum. Ee, ve herkese saygılar, sevgiler sunuyorum Bozkurt'tan.
Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, Bozkurt Belediye Başkanı Birsen Çelik'le söyleştik. Görüşleri böyleydi. Çok da önemli mesajlar verdi. Metropol T V'nin deprem özel canlı yayınları devam edecek. Bizden ayrılmayın diyoruz.
Bahriyeciğim nereye böyle?